Kalp lakaplı Azeri mafya lideri Antalya'da tek kurşunla öldürüldü. İddiaya göre mafya lideri Nadir Salifov'u aynı masada yemek yediği yakın koruması vurmuştu. Üstelik o korumanın cinayetten saatler önce çok ilginç bir video çektiği, bazı çevrelere örtülü mesaj gönderdiği ortaya çıktı.
Adı Nadir Salifov ama yeraltı dünyası onu Lotu Quli olarak biliyor. Lotu Quli sürekli suç işleyen adam anlamına geliyor. Azeri suç örgütü lideri Nadir Salifov, Antalya